Herkese selam arkadaşlar. ÜLKELTUR kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir. Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Bugün size oturduğumuz yerden seyahat konseptiyle devam ediyoruz. Bu konsepte bugün Kars'taki bulunan Ani sıçtık. Büyük sıçtık. Bir dakika. Burası neresi lan? Şöyle. Evet. Ani harabeleri. Ani harabelerinden bahsedeceğiz bugün sizlere. Biraz adını unutmuş da olsam. Ani harabeleri. Önce şöyle Ani'den bahsedeceğim biraz. Sonra tarihçeden bahsedeceğim. Türk fethi sonrasından bahsedeceğim. Eserleri bahsedeceğim. Yani Ani eserlerinden. Arkeolojik ve koruma çalışmalarından bahsedeceğim sizlere bugün. Ondan başka bir şey yok zaten. Ani, Kars şehrinin güneydoğusunda ve Arpaçay boyunda bulunan ören yeridir. Demir çağında beri önemli bir yerleşim merkezi olan Ani, önce Anadolu yerlerinden olan Naireleri ve Urartuları topraklarının bir parçası olmuş, daha sonra Ermeniler tarafından ele geçirilmiştir ve 961-1045 yılları arasında Pakraduni Hanedanlığı'ndan Ermeni hükümdarlarının başkentini yapmıştır. 11. ve 12. yüzyıllara ait bazı İslami mimari eserler barındırır. 2012'de UNESCO tarafından Dünya Mirası Geçici Listesi'ne dahil edildi. 2016'da ise Dünya Mirası olarak da tescil edildi. Ve tarihçesinden bahsedelim. Bunun tarihçesi de biraz uzun. Kısaltmaya çalışayım mı? Gerek yok ya. Parça parça dinleyin. Bütün vaktinizi buna harcamayın derim. Ya da bütün vaktinizi harcıyorsanız da o arada bir şey yaparak dinleyin. Podcast dinliyormuş gibi dinlersiniz bunu da. Şimdi size Ani kentinin tarihinden biraz da bahsedeyim. Ani kentinin tarihi erken demir çağının milattan önce 1200-1000 arasında 1200 ve 1000 arasında dayanmaktadır. Ani şehrinin bulunduğu bölge Urartular döneminde Akhurani olarak bilinmektedir. Bölgenin ilk kez Ermeni hakimiyetine girmesi ise milattan önce 400'lü 400'lü yıllarda Orontit Hanedanlığı döneminde olmuştur. Ani adı ise en erken 6. yüzyılda Gamsaragan sülalesinin Ermeni beylerine ait bir müstahkem yer olarak geçer. Ermeni Gamsargan ailesi ile Ermeni Bagrat ailesi arasında uzun mücadele. Ulan sıçtık, ne yaptık oğlum orada? Bir dakika toparlıyorum. Ermeni Bagrat ailesi arasındaki uzun mücadelede ikinciler zaferiyle sonuçlanmış ve 780 yılın Gamsarganlar mülklerini Bagratlılara satarak Bizans ülkesine göçmüşlerdir. Bagratlılar 1. Aşot 885 yılında Abbasi halifesi ve Bizans İmparatorluğu tarafından Ermenistan Kral Şehinşahı Armen olarak tanınmıştır. Aşot ve oğulları önce bugünkü Tuzluca ilçesinde 8 kilometre kuzeyinde Halimcan köyü yakınlarında bulunan Bagaran kentinde, daha sonra da Akyaka ilçesinde Koyucak mevkinde bulunan Şirikava'da ve Kars merkezinde hüküm sürmüştür. 961 yılında 3. Aşot 953-997 başkentinin Anil'e taşıyarak burada büyük bir kent inşasını başlamıştır. Kent en parlak devri 2. Smbat 1900 ne 1900 lan 977-989 yılları arasında ve oğlu Gagik 989 ve 1020 döneminde yaşamıştır. Bu devirde kent nüfusu 100 bini aştığı rivayet edilmektedir. 1045'te Bizanslar Ani'ye zapt edip Bagratlı devletinin son verince savunmasız ve huzursuz kalan bölge 1064'te Selçuklu Sultanı Alparslan'a teslim olmuştur. Başka kaynaklara göre Ani ören yerinde bronz ve demir çağı yerleşimler ve Urartular olması olası yapılar kazılarla gün ışığında çıkmıştır. İç kalenin duvarlarında yeniden kullanılmış klasik usulden kesilmiş taş vardır ve Zerdüşt ateşkadesi olabileceği bir yapıda mevcuttur. Ani'den ilk defa milattan sonra 5. yüzyıldan müverrihilerin tepeye yapılmış güçlü kale ve Kamsarak sülalesinin mülkü olarak bahsedilmiştir.
Türk fethi sonrası. Kent 1964 yılına kadar Bizans yönetiminde kalmış ve bu tarihte kurulmuş olduğuna dair bir belirti yoktur. Selçuklu fethinden kısa bir süre sonra kent ve çevresinde Kürt kökenli Şeddadi Beyliği'nin başkenti olmuştur. Ani'deki en önemli İslam eseri olan Ebu Menuçeh Camii 1072 yılında Şeddadi Emir Menuçeh tarafından yaptırılmıştır. 1190 yılı dolayından Zakare Makrakdezli adlı Gürcü beyi Ani Hisarı'nı üs alarak Kars ve Ahıska bölgesinde kapsayan bir egemenlik kurulmuştur. Bunun soyundan gelen önce Tiflis'teki Gürcü kralların sonra Moğol İlhanlıları bağlı Atabey sıfatıyla hüküm sürmüşlerdir. Ani'deki Hristiyan eserlerinin birçoğu bu devirde yapılmış ve onarılmıştır. Daha sonra kent, Celayirli ve Karakoyunlular devletlerin egemenliğine girmiş ise de nüfusu ağırlıkla Ermenilerden oluşmaktadır. Ani 1319'daki depremde ağır hasar görmüştü. Daha sonra Timur tarafından ele geçirilen tahrip edilmiştir. Buna rağmen 1535'te Osmanlı-İran Savaşı'nda tamamen terk edilinceye dek kent bir nüfusun barındığı anlaşılmaktadır. 1877-78 yılları arasında Osmanlı-Rus Savaşı'nda Rusların eline geçen bölge, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı tarafından geri alındı. Ancak Ani platosu daha sonra yeni kurulan Ermenistan Cumhuriyeti'nin eline geçti. 1920'de Kurtuluş Savaşı sırasında Ani son bir kez daha el değiştirdi ve gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyeti'ne geçti. Ani eserleri. Ani eserleri diyor, özür dilerim, eserleri. Ani'de bulunan eserler. 1001 Kilise şehri veya 40 Kapılı şehir diye de adlandırılan Ani'nin ilk keşfi 1880'lerde uzanan bir yeraltı şehri de vardır. Bu yeraltı şehrinde 823 yapı ve mağara bulunmaktadır. Şehir, suru 8'e kadar kilise ve bir cami Ani'de halen ayakta duran eserlerin en önemlilerindendir. İki yanı Arpaçay Kanyonu ile çevrili olan kentin plato tarafında 3. cephesi 10. yüzyıla ait güçlü surları korunmuştur. Aslanın kapı kentin ana girişi oluşturur.
Aslanlı Kapı kentin ana girişini oluşturur. Ani Katedral adı verilen Meryem Ana Kilisesi 989 yılında İstanbul'daki Ayasofya'nın kubbesinde onaran Mimar Tredi tarafından inşa edilmiştir. Düşey hataları kuvvetli bir şekilde vurulan yapı etkileyici bir yükseklik duygusu elde eder. Surp Stepon Kilisesi vadi içinde bulunan Dikran Honents Kilisesi 1252 yılında onarılmış ve Ermeni Kilisesi geleneği gösteren zengin fresklere benzemiştir. Fresklerde Ermeniler Hristiyan dinini getiren Aziz Girogor, Kirkor yani Lusoviriç'in hayatında sahneleri görülür. Aziz Girkor ve Kirkor Lusavariç'in hayatından sahneler görülür. 1020 yılında tarihleri Abu Gamari Pahlevin Kilisesi, İslam mimarisinde kaynaklanan ve daha sonra dönemde Selçuklu mimarisinde sık sık kullanılan özellikleri sergiler. 1035 tarihi Halaskalar Amenapargiç diğer adıyla Kilisesi dairesinde kesitler bir kümbet yapısındadır. 1952 yılında yıldırım düşmesi sonucu yarısı yıkılmış, diğer yarısı ise eksiksiz ayakta kalmıştır. Ebu Menuçehr Camii Türk fethinden sonra Türkiye topraklarında inşa edilen en eski cami olmasıyla dikkat çeker. Muhtemelen daha eski bir sivil yapıda dönüştürülmüş ve 14. yüzyılda ikinci kez tadilata uğramıştır. Arkeoloji alanı dışında kalan bir müstahkem tepe üzerinde Zakara, enteresan bir söylenim var. Orayı ben geçeyim burada altyazı olarak. Kızlar Kilisesi adıyla bilinen kilise görülür. Abi şimdi isim biraz şey, abi bak Makhergarazelli. O ne abi yani, bu okunacak bir şey değil. D yok mesela. D'yi yuttum yani. Harf gitti. Uçtu. Çık çık çık. Enteresanlık ya. Şimdi bahsedeceğim şey de arkeoloji ve koruma çalışmalarının yapılması ve ondan sonra her şeyin sonu olduğu gibi bu videonun da sonuna geleceğiz.
Arkeoloji ve koruma çalışmaları. 1878-1918 döneminde Çarlık Rusyası'nın yönetiminden kalan Ani'de ilk kazılar 1892 yılında Rus Dil Bilimleri Akademisi'nde görevli Nikola Mar tarafından yapılmıştır ve bir müze kurulmuştur. Daha sonra sırasıyla Profesör Doktor Kılıç Kökten, Kemal Balkan ve Hacettepe Üniversitesi'nde Profesör Doktor Beyhan Karamağaralı Ani kazı ve Ani kazı ve restorasyonları yönetmişlerdir. Karamağaralı daha çok Ani'de Selçuklu eserleri üzerine çalışmıştır. 2006 yılından itibaren çalışmalar Kars Müzesi'nin Müdürlüğü Başkanlığı Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Yaşar Çorlu'u bilimsel danışmanlığı sürdürülmektedir. Abi bence orada çok tarihi eser var. Yani nasıl diyeyim? Yani bu hani harabelerin içinde yani çok anlatılacak şey var bence. Çok güzeller. Bir gün yani oturduğumuz yerden seyahat konsepti bittikten sonra buralara da gidip oraları görüp çekmek bence çok güzel bir şey olacaktır. Az önce dediğim gibi her güzel bir şeyin sonu olduğu gibi bu güzel bir şeyin sonu da geldi. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Mutlu olun. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Bay bay.